La lay la lay la lay la lay. Yürüyoruz adım adım. Her solukta senin adın. Şampiyonluk inan çok yakın. Haydi bastır Beşiktaş'ı. Kupalar gelecek yine. Kartal uçacak göklere. Mermiler atılacak gökyüzüne. Şampiyon oldu gece. Piu piu piu. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay. La lay la lay la lay la lay. Yürüyoruz adım adım. Her solukta senin adın. Şampiyonluk inan çok yakın. Haydi bastır Beşiktaş'ım. Kupalar gelecek yine. Kartal uçacak göklere. Mermiler atılacak gökyüzüne. Şampiyon oldu gece. Piu piu piu. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay. La lay la lay la lay la lay. Yürüyoruz adım adım. Her solukta senin adın. Şampiyonluk inan çok yakın. Haydi bastır Beşiktaş'ım. Kupalar gelecek yine. Kartal uçacak göklere. Mermiler atılacak gökyüzüne. Şampiyon oldu gece. Opet opet opet. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay lay. La lay la lay la lay la lay. Yürüyoruz adım adım. Her solukta senin adın. Şampiyonluk inan çok yakın. Haydi bastır Beşiktaş'ı. Kupalar gelecek yine. Kartal uçacak göklere. Mermiler atılacak gökyüzüne. Şampiyon oldu gece. Piu piu piu. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay. La La lay la lay la lay. Yürüyoruz adım adım. Her solukta senin adın. Şampiyonluk inan çok yakın. Haydi bastır Beşiktaş'ı. Kupalar gelecek yine. Kartal uçacak göklere. Mermiler atılacak gökyüzüne. Opet şampiyon oldun gece. Opet, Opet, Opet. La lay la lay la lay la.